Hoş geldiniz. Bugün size asgari ücretinin bir işverene maliyeti ne kadar olur bundan bahsedelim. Konuk sanatçımız var. Kendisini takdim ediyorum. Yiğit Ateş Yıldız.
Sağ olun, sağ olun, alkış, alkışlara gerek yok, sağ olun.
Alkışlayalım boşa geçmesin. Şimdi Yiğit Ateş, sence bir işverene bir işçinin maliyeti kaç para olur?
dört bin iki yüz.
<laughs> Kopya çekti.
<laughs>
<laughs> O kadar değil tabii. O sadece şimdi sen geldin, bir işverensin, yanında bir eleman çalıştırdığı zaman ona verdiğin sadece çıplak para. E bunun bir de yani bunu bunun bir de bunun bir de neyi var?
Çıplak mı? Giydirin üstünü <laughs> çabuk.
Devlete ödeyeceğimiz sigorta primleri var. Bu da yaklaşık olarak bin sekiz yüz altmış dokuz T L Ateş. Yani bin sekiz yüz lirayı götürüyoruz. Biz ayrıca devlete veriyoruz. Niye veriyoruz? İşte yüzde on dört işveren payı ve yüzde bir işsizlik payı. Yani bir kişinin işverene maliyeti yaklaşık olarak beş bin sekiz yüz altmış dokuz lira.
İşsizlik.
Yani bir işçi çalıştırmak için.
He.
Peki bunları geçtim. Ee, çok soruluyor mesela. Asgari geçim indirimi var mı yok mu? Burası önemli. Eğer bir kişi dört bin iki yüz yani asgari ücret alıyorsa bunun evli de olsa bekar da olsa hiçbir şekilde bu A G İ dediğimiz şeyi alamıyor. Ama asgari ücretin üstünü bir tık geçerse hem işveren ona A G İ'sini ödüyor hem de burada bir sürprizle karşı karşıya kalıyor. Aldığı paranın yüzde on beşini gelir vergisi olarak ödüyor. bir lira bile geçerse. Yani biz şunu şöyle düşünüyorduk. Adam altı bin lira aldı. Asgari ücret kaç para? dört bin iki yüz elli üç lira. Aradaki farkın yüzde on beşini öder diye düşünüyorduk ama böyle değilmiş. Neymiş? altı bin alıyorsa, yani asgari ücretin bir tık üstünü alıyorsa bunun hepsini gelir vergisini vermek zorundaymış. İkinci bir konu, onu başka bir <laughs> zamanda anlatalım.
Gelir vergisi ne?
Başka bir konu, esnafın e, Bağkurlu'nun bağkur kaç para? Bağkurluk kaç para ödeyecek?
Kaç para? Kaç para?
Yani Bağkurlu'nun aslında ödemesi gereken para şu anda yedi yüz sekiz yüz lira olması gerekiyorken şu anda bir Bağkurlu bin sekiz yüz yetmiş altı T L. Eğer düzenli ödüyorsa sigortasını, Bağkur'unu her ay bin dört yüz yetmiş altı T L para ödemesi lazım. Şu anda bin iki yüz yetmiş dört liraydı.
Harbiden. Peki ya sen ödüyor musun?
Bir mali müşavir olarak tabii ki bunu sonra anlatacağım.
<laughs>
<laughs> Buraya dikkat çekmek istiyorum. Eğer bir borçlanmanız varsa, bir emekli olmayı düşünüyorsanız sizden e, bu konuda e, şuraya dinlemenizi istiyorum.
Çektin bile.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Böyle bir şey varsa mutlaka gidin bu borçlanmalarınızı bu yılın sonuna kadar, yani şurada sekiz gün dokuz gün var, bu borçlanmanızı yapın. Çünkü bunlar yüzde elli olarak artacak. Yani şu anda on sekiz bin lira vereceksiniz. bir Ocak'tan sonra borçlanmayı yapmak istediğiniz zaman yaklaşık yirmi altı yirmi yedi bin lira para ödemiş olacaksınız. Eğer sigorta ihtiyacınız, gün ihtiyacınız varsa ve borçlanmayı yapacaksanız bugün Geç saat oldu. <laughs> Yarın gidip borçlanma yapın.
Ya babi, onlar ödesin bize.
Kim? Devlet mi? Devlet hep devlet hep alır.
He, biz niye ödüyoruz?
Mantık budur. Al. Alma.
Sat. Baba ben bir fikrimi söyleyeyim. Bence devlet bizi kazıklıyor.
Devlet kazıklamaz. Devlet babadır ve seni kazıklamaz.
<laughs>
Şu anda yaklaşık olarak beş bin sekiz yüz lira para vereceksin bir kişiyi sigorta etmek için. Bu birinci konumuzdu. İkinci konumuz Bağkurlu'ydu.
Düşüyor.
Bağkurlu yaklaşık bin dört yüz yetmiş altı T L para verecek. O da her ay düzenli ödeme yaparsa.
Tabii.
Üçüncü konumuz neydi?
Neydi?
Eğer borçlanma gün sayısı almak istiyorsanız, askerliğiniz, doğum falan varsa mutlaka pazartesi, salı günü, tabii diğer günler de olabilir ama bugün cuma günü, cumartesi olduğu için söylüyorum. En erken zamanda sigortaya gidip borçlanmalarınızı yapın. Yaklaşık yüzde elli faiz biniyor. Kendinize iyi bakın.
Hayır.
Topu Yiğit Ateş'e veriyorum. Söylemek istediğim şey var mı?
Vallahi söylemek istediğim şey, kanalımıza abone olun, beğenmeyi uğraşmayın. Ben burada dört
<laughs> Uğraşma.
dört dakikadır <laughs> e, dört dakikadır şey yapıyorum.
Emek veriyorum diyorsun.
Evet, dört dakikadır kolum ağrıyor. O yüzden bunun emeğine